Benim insanlar arasında gördüğüm en adaletli, en merhametli ve en yakışıklı canım aşkımla sohbete devam ediyoruz inşallah.
Beyza hocam çok ihtişamlı kadın.
Maşallah, elhamdülillah.
Maşallah.
Boy, boz, muhteşem fizik, güzel vicdan.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Elhamdülillah hocam.
Maşallah.
Çok asil maşallah.
Size örnek alıyorum inşallah. Elhamdülillah.
Şimdi mesela Beyza dekolteye sevgi duyan bir insan, yakışıyor da.
Elhamdülillah.
Ama çok mutasiptir Beyza. <laughs> O bilinmiyor. Mesela hiçbir erkekle falan tokalaşmaz.
Evet. İnşallah.
Hiç Ebru da öyledir. Çok mutasiptir yani.
Evet.
Genelde öyle. Şimdi dekolte olunca rahat bir hayat yaşadıklarını da insanlar düşünürler bazı hanımların. Doğru olabilir, konu şey yapabilir. Yani ben tokalaşan hanımlara da saygım var. Son derece normal de ayrıca. Ama çok mutasiptir o yönüyle.
Evet. Fikri bile rahatsızlık veriyor hocam.
Evet, Beyza da. <laughs> Evet.
İnşallah.
Ama beni çok severler, ayrı mesele.
Evet. Size aşığım hocam.
<laughs>
Canımdan çok seviyorum
Evet.
Hayranım, aşığım.
maşallah. Maşallah.
Evet.
İnşallah.
Yani akla çok önem verirler. Beyza, Ebru bizim hanım arkadaşlarımızın özelliği o. Akıl, kişilik, karakter, temizlik, vicdan.
İnşallah.
En ufak bir akılsızlık çok rahatsız eder onları.
Evet.
Aslında bu kadar keskin akıl, bu kadar güzel bir vicdan ilk defa sizde gördük hocam maşallah.
Evet.
Ve hocam sizi
Maşallah.
İnsan ona hayran kalıyor.
gördükten, pardon. Sizi gördükten sonra ne kadar önemli olduğunu ve kıyas yapma imkanımız olduğu için de rahatsızlık verici olduğunu anlıyorum inşallah.
Maşallah, elhamdülillah.